Herkese Sun Akademi'den sevgiler. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için düzenli olarak bu kanalda farklı videolarla buluşuyoruz. Birçoğunuzla tanışıyoruz. Tekrar hoş geldiniz videoma. Ve aynı şekilde 2025 Malta Dil Okulları fiyatları için bu videodayız. Başlıktan da anlayabildiğiniz üzere. Evet, bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Malta'da dil eğitimi, Malta'da 3 aylık eğitim fiyatları, 6 aylık eğitim fiyatlarından bahsetmiştim. Ve birçoğunuz da bu konuda bana ulaştınız. Aynı zamanda şimdi de size 2025 fiyatlarından bahsedeceğim. Ama söz konusu Malta olduğu zaman birçok farklı dil okulu, çok farklı seçeneklerde eğitim alternatifleriyle bir aradayız demektir. Ve her okul yılın belli dönemlerinde aynı şekilde indirim yapabiliyor. Dolayısıyla en son ve güncel bilgiler için bana ayrıca kendinizi tanıttığınız kısa bir ön yazıyı göndererek ulaşabilirsiniz. Öğrenci profili çok önemli çünkü eğer yeşil pasaporta sahip değilseniz vize süreçlerine dahil olmamız gerekecektir. Ve aynı şekilde Malta'da yine aynı son yıllarda her ülkede olduğu gibi vize süreçlerinde farklı alternatiflerde ve farklı detaylar görmek istiyor. Dolayısıyla öğrenci profilinin buna uygun olması en önemli şartlardan birisi. Ama her şeye rağmen eğer Malta'da eğitim almak istiyorsanız bu videoya hoş geldiniz. 12 haftalık eğitim özelinde Malta'da eğitim fiyatları nedir, ne değildir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle dediğim gibi Malta bir ada ülkesi ve dolayısıyla eğer yaz döneminde gidecekseniz çok fazla talep var. Avrupa'nın her yerinden öğrenciler Malta'da dil eğitimi alıp aynı zamanda yaz tatillerini geçirmek istiyorlar. Çünkü Malta Avrupa'nın sıcak ülkelerinden birisi. Aynı zamanda Türk öğrenciler için yeşil pasaporta sahipseniz Malta'da 3 aya kadar olan eğitimlerinizi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yaz dönemi en yoğun sezon. Dolayısıyla Malta'da birçok yerde aynı şekilde Türkleri yoğun olarak görebilirsiniz. Buna da şimdiden hazırlıklı olabilirsiniz. Aynı şekilde Malta'da kış dönemi de eğitimler devam ediyor. Eğer imkanınız varsa kış döneminde Malta daha da farklı olacaktır. Daha sakin, daha bir ada kültürünü yaşayabileceğiniz ülkelerden birisi olacaktır. Dolayısıyla bunu da ayrıca göz önünde bulundurabilirsiniz. Aynı zamanda Avrupa'ya yakın olması, kısaca uçuşların daha görece ucuz olması ve her yere rahatlıkla ulaşabilmeniz sebebiyle de aynı şekilde Malta'da eğitim tercih edilebilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi 3 aylık eğitim özelinde Malta'da eğitim almak isteyenler, eğer vize sürecine dahil olmak istiyorsanız Başlamak istediğiniz tarihten en az 3 ay öncesinde bana ulaşmanız gerekiyor ki sonrasında vize süreçlerine dahil olabilelim. Hatta çok önce, çok öncesinde de ulaşırsanız tüm süreçleri etkili bir şekilde yönetebiliriz. Evet, 3 aylık eğitim özelinde size tavsiye edebileceğim okullar arasından 3 aylık eğitim özelinde haftalık 20 saatlik eğitimlerle birlikte fiyatlar 2400 euro ile 3100 euro arasında değişen fiyatlarla olacaktır. Ama bu yaz döneminde burada fiyatlar daha çok artabilir. Kış döneminde biraz daha azalabilir. Yoğunluk burada önemlidir. Dediğim gibi farklı dil okulları, farklı kampanyalar düzenleniyor. Onlarla ilgili en güncel bilgiler için de bana ayrıca ulaşmanız gerekiyor diyebiliriz. Aynı zamanda konaklama ücretleri de değişkenlik gösterse de aylık 800 euro ile 1200 euro arasında değişen fiyatlarla aile yanı konaklama, yurt konaklama, tek kişilik oda konaklama, çift kişilik oda konaklama gibi çok farklı seçeneklerdeki alternatifleri Malta'da bulabiliyoruz. Dolayısıyla burada hangi okula gittiğinizin önemi çok büyük. Kaliteli bir eğitim almak istiyorsanız size tavsiye edeceğim belli okullar var. Onlarla ilgili ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için de bana ulaşmayı unutma. Malta'da dil okulları çok genel hatlarıyla bu şekilde. 2025 fiyatları da bu şekilde. Kampanyalı fiyatlar devam ediyor. Aynı şekilde yıl sonuna kadar bu fiyatlar da geçerli olacaktır. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Sağlıklı.